Bu Covid ile birlikte tüm dünyada ciddi anlamda bir insan kaynakları, şirket krizleri de tabii küçülmeler ülkeler açısından da oldu ama. Herkese merhaba, ben Erkut Ergenç. Bugün sizlerle birlikte yeni bir konuyu konuşacağız. Şu anda biliyorum ki ülkede bir sıkıntı var. Bu sıkıntı Covid'den de kaynaklı. Çeşitli makroekonomik ülkeyle ilgili, ekonomiyle ilgili çeşitli sorunlar da var. Ama bu sorunlarla başa çıkabilmek için neler yapabiliriz? Bugün aslında bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunları işletme açısından ele almayacağım ben. Bunları bireysel olarak ele alacağım. Yani bizler neler yapabiliriz? Bu krizde bireysel olarak bundan nasıl çıkabiliriz? Çalışanlar için, şirketler için, özellikle insan kaynakları, işgörenler için, emekçiler için bir şeyler anlatmak istiyorum bu videoda. Umarım keyif alırsınız. Sizlerle birlikte güzel bir video hazırlamış oluruz. Şimdi ben şunu inanıyorum arkadaşlar. Bu önümüzdeki 1-2 ay olmak üzere bir insan kaynakları krizi bekliyorum. İnsan kaynakları krizi dediğimiz nedir? Kendim şahsen açıkçası en son 2008 yılından sonra buna şahit oldum. O 2008 kriziyle birlikte 2001-2002 krizinde hatırlıyorum çok işsiz kalan insan vardı. Ama o zamanlar bu kadar yeterli bilgi birikime sahip olmadığım için, hani üniversitede okuduğum dönemde o görüyordum, kolay kolay iş bulunamıyordu. Üniversiteye girişte bile birçok meslek puanının değiştiğini, garanti mesleklerin puanlarının arttığını falan hatırlıyorum. O anlamda beni oradan etkilemişti o. 2008 yılında iş dünyasının içerisindeydim, eğitim dünyasındaydım. İnsanları işe girmek için, kendi işlerini kurtarmak için kendilerini nasıl geliştirdiklerine şahit oldum. İnsanların eğitimlere katıldıklarını gördüm. Bu beni çok etkilemişti. Yani birçok insan CV'sini güçlendiriyordu. İlk etkiyi orada ben yaşadım açıkçası. Çünkü neden? Ekmek aslanın ilk ağzında olduğu dönemler gibiydi. Ama Türkiye ondan açıkçası o dönemde çok fazla etkilenmedi. Ama şöyle söyleyeyim size, bu Covid ile birlikte tüm dünyada ciddi anlamda bir insan kaynakları, şirket krizleri de tabii küçülmeler ülkeler açısından da oldu ama biz dediğim gibi bizi konuşuyoruz. Bu açıdan işsizlik sorunu birçok ülkede baş gösterdi ve onların da artacağını söyleyebilirim. Tüm dünya için geçerli bir durum. Neden? Çünkü iş yapış biçimleri değişti, iş yapış şekilleri değişti. İnsanlar bazı işleri daha az kişiyle yapabileceklerini, ofise gitmeden yapabileceklerini, bazı iş ve işlemlerin gereksiz olmuş olabileceğiyle ilgili çeşitli öğretilere kavuştular. Açıkçası pandemi bazı şeyleri değiştirecek, iş yapış biçimlerini değiştirecek. Şu anda akademide de birçok kişi, biz de şu anda bir mesela kitap projemiz var. Covid-19 döneminde işletmeler adı altında bir kitap yazıyoruz. 11 tane akademisyen arkadaşımla.
Ve işletmelerin durumunu ele alacağız. Burada bir fotoğraf çekeceğiz ve sonrasında bunu izah etmeye çalışacağız. Ama sonrasında ne olacağıyla ilgili de birçok akademik çalışma yapılacak. Buna da eminim ve biz burada neler yapabileceğimizi bugünkü videoda konuşmaya başlayalım. Öncelikle şu, herkes eline bir kağıt kalemi alsın, ben size onu söyleyeyim. Kendiyle ilgili bir düşünmeye başlasın. Bu hayattaki hedef ve hayallerinizi tekrar bir gözden geçirin. Herkesin hedefi var. Hedefleri konuşmuyorum. Bu özellikle bu videonun konusu değil. Zaten onlarla ilgili videolar da çekmiştim. Kanala bakabilirsiniz. Hedeflerle ilgili konuşmayacağım. Ama hedeflerin gözden geçirilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü dünyada olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Yani hastalık var, sağlık var, kayıplar var. Yani can kayıpları var, iş kayıpları var. İnanılmaz bir dönemden geçiyoruz. Algoritma değişti. Bir önceki videomda stratejik yönetimle ilgili, stratejiyle ilgili bir şeylerden bahsetmiştim size. O zaman o videoyu da mutlaka izlemediyseniz izleyin. Kartlara mutlaka bırakırım zaten. O videoda anlattığım şekilde dış çevre faktörlerinde ciddi anlamda değişiklikler var. Stratejik düşünme biçimiyle birlikte bu dış çevreyi tekrar bir analiz etmemiz gerekiyor. Ya çevre durumunu, yakın çevremizi ve kendi iş çevremizi bir analiz etmemiz gerekiyor. Tedarikçilerden tutun makroekonomik tüm dengelere kadar, çevreyle ilgili, rekabetle ilgili her şeye kadar bir analizle birlikte hedeflerimizi gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu ilk aşamamız. Neden? Hedeflerimizi gözden geçireceğiz. Ona göre yenilememiz gerekiyorsa yenileyeceğiz. Ben size iyi bir haber vereyim arkadaşlar. Bu bir kriz. Evet, krize giriyoruz. Kriz adı ekonomik kriz anlamında söylemiyorum. Yani bir kriz var. Bu kriz sizin için kriz. Ekonomik kriz dendiğinde ülke için, tamamı için kriz olarak algılanıyor ama krizler her zaman birileri için negatif değildir arkadaşlar. Yani ciddi anlamda döviz rezervi olan bir şirket için şu anda bir kriz görünmüyor. Ya da ihracat yapan bir firma için bir kriz falan görünmüyor. O yüzden hani ekonomik bir kriz var falan demiyorum. Bir kriz var. O kriz de senin için bir kriz, tamam mı? O yüzden olaya öyle bak. Benim için durum ne? Mikro seviyede senin için bir kriz, makro seviyede birçok insan için krize zaten yol açmaya başlıyor. Bu da silsileyle devam ediyor çünkü bu bir döngü. Ama şunu söyleyeyim size. Krizler her zaman gerçekten fırsattır arkadaşlar. Ne için fırsattır? Ya bir kere motivasyonumuz bazen düşüyor. Özellikle bu Covid döneminde hepinizin motivasyon sorunu yaşadığına ben de inanıyorum. O zaman ne var? Bu motivasyon sorunu aşacağımızı şöyle söyleyeyim. Ben size kriz var diyeyim. En azından bu krize hazırlanma aşamasında bu krizi bir motivasyon kaynağı olarak kullanabilirsiniz. Yani bir kurs alacaksınız, almıyorsunuz. Bir kitap okuyacaksınız, okumuyorsunuz. Bir işe girişeceksiniz, girişmiyorsunuz. Yapmadığınız ne varsa, Bunu yapmanız gerekiyor. Yani daha fazla çalışmanız gerekiyorsa, imkan bulamıyorsanız işte bu doğru bir zaman. Bunu bir motivasyon aracı olarak kullanın. Bunu iyi bir fırsat olarak kullanın. Bence iyi bir benzindir krizler. Ben size bunu net olarak söyleyeyim. Yani kendi deneyimlerimden yola çıkarak ifade edeyim. Kriz dönemlerinde kendim de her zaman çok daha başarılı olmuşumdur. Bazıları krizlerden beslenir. Ben olaylardan beslenen bir adam değilim ama krizleri motivasyon olarak, kaldıraç olarak kullanmayı başardığımı söyleyebilirim. Depresyona girecek zaman değil. Zaten bir hastalık var, Covid var. Bir de üstüne psikolojik olarak yük yüklemenin anlamı gerçekten yok. Ya hocam nasıl yapacağız? Bu bizim elimizde değil ki diyebilirsiniz. Yardım alın arkadaşlar. Profesyonel yardım alın, arkadaşlarınızdan yardım alın, çevrenizden yardım alın. Problemlerinizi birlikte çözmeye çalışın. Kitaplara kendinizi verin, kitaplardan yardım isteyin. Ben gerçekten hayatımda bir sorunla karşılaştığım zaman hemen giderim bir kitapçıya. Saatlerce benim problemimi çözümünü oluşturan bir kitap ararım. İnternette bununla ilgili eğitimler ararım, videolar ararım. O yüzden bu problemi çözmek için arayışa başlayayım. Bu bir fırsat. Üçüncü olarak söylemek istediğim şey arkadaşlar, bu fırsatı değerlendirin ve kullanmadığınız uzunca bir süredir işine girip bakmadığınız CV'nizi güncelleyin. Biliyorum kariyer sitelerinde CV'leriniz var. Bunların çoğu eskidi. Bu arada birçok iş yaptınız, çalışma yaptınız. Kendinizi geliştirdiniz. Geliştirmeyenler zaten geliştirecek mutlaka mecburen. Ve o CV'nizi bir güncelleyin. Bir fresh hale getirin. Böyle harika parıl parıl parıldasın. Eksikleriniz varsa bile bu bile iyi bir başlangıçtır. Yani CV'nize gittiğiniz CV'de bir değişme yok. O zaman işler kötü dersiniz ve bu CV'yi geliştirmek için bir şeyler yapmaya çabalarsınız. CV'nizi en kolay nasıl geliştirirsiniz? Tabii ki eğitim alarak gerçekleştirirsiniz. İlgili alanda, çalıştığınız alanda eğitimleri takip edin. Kendinizi geliştirin. YouTube'dan ücretsiz eğitimlere bakın. Udemy sitesinden girin bakın. Liderlik Okulu sitesinden girin bakın. Her yerden bakın. Eğitim çok önemli bir şey. Çünkü bilmediğiniz bir konuda kendinizi başka biri tarafından yetiştiriliyorsunuz ve artık rekabette bir adım öne geçiyor oluyorsunuz. CV'nizi güncellemeniz de o yüzden önemli olduğunu söyleyebilirim. Özellikle benim alanımla ilgili bir sıkıntınız varsa onları da bana yazabilirsiniz. Yorumlar bölümüne mutlaka yazın. Devamında da ihtiyacınız varsa zaten kanala da abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğendim deyin. Onu da en azından söylemiş olayım şu anda da. Yazın, görüşelim. Bizim şu anda benim yavaş yavaş aktif olarak kullandığım bir Telegram kanalımız da var. O Telegram kanalına da mutlaka aşağıya linkini bırakalım. Orada Telegram kanalına da mutlaka abone olun. Orada da bazı paylaşımlarda bulunuyoruz. Mutlaka dediğim gibi iletişimde olun. Çevrenizdekilerle iletişimde olun. Başlayın, bir yerde kendinizi yetiştirmeye başlayın. YouTube bu anlamda çok iyi bir kaynak, onu da söyleyeyim. Bir diğer dördüncü unsur, notlarımı almıştım. Networklerinizi ısıtmaya başlayın. Ne demek networklerinizi ısıtmaya başlayın? Arkadaşlar şimdi işi düşünce aramak diye bir şey var değil mi? Hiç kimsenin sevmediği bir konu. Hani ya beni işi düşünce aradı kardeşim falan diye. İnsanları işi düşünce aramayın. En azından işiniz düşünce arayacaksanız şimdiden ısıtmaya başlayın. Ben de şimdiden size hatırlatmış olayım. Bir liste yapın, kaynak envanteri yapın, kişi kaynak envanteri yapın ve çevrenizi ısıtmaya başlayın arkadaşlar. Bu networklerinizde ihtiyacınız olan insanları arayın, sorun, mesaj atın, nasılsınız, bayram, seyran. Bakın Ramazan ayı geliyor. Ramazan bayramını değerlendirebilirsiniz. Ramazan ayını değerlendirebilirsiniz. Sonuçta ülkemizde milli ve manevi değerler herkes için genelde ortak olan değerler oluyor. Ya da başka bir şey bahane edebilirsiniz. Yani mutlaka o kişilerin neyi bahane edeceğinizi bile yazabilirsiniz. Yani şu kişiyi öğretmenler gününde bir arayayım diyebilirsiniz. Ya da tıp bayramında şu doktoru arayayım diyebilirsiniz. Sonra hasta olduğunuz zaman onu aradığınızda karşıdaki de rahatsız oluyor. Aslında siz onu seviyorsunuz. Aklınızda gerçekten, ama o zaman aradığınızda karşıdaki kişi bundan rahatsız oluyor. Siz de öyle oluyorsunuz. Aynı şey. Networkleri ısıtın arkadaşlar. Çünkü kriz dönemleri networklere ihtiyacınız var. İş birlikleriyle krizler yönetilir. Bunu da unutmayın. Kriz yönetimiyle ilgili videolar da var. Onları tekrar tekrar konuşmuyorum. Ve son olarak size yine söylemek istediğim konulardan bir tanesi, kendi uzmanlığınız neyse o alanda derinleşmeye başlayın. Eğer o uzmanlık alanından memnun değilseniz yeni bir uzmanlık alanına girmek için çok geç değil. Ama iyi bir ortam mı derseniz iyi bir ortam olduğunu söyleyemem. Ama geç değil. Yani gecikiyorsanız en azından kardan zarar edersiniz. Başlayın yani. Ama bir uzmanlık alanınız mutlaka olsun. Teknik olarak. Her şeyden anlamanıza gerek yok. Yani her şeyden az az anlayacağınıza bir şeyden çok iyi anlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü günümüz dünyasında herkes uzman. Yani herkes bir şeyleri az az biliyor. Birçok araç zaten az az bilen insanların hizmetine sunulmuş durumda. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Sizin o uzmanlığınızla ilgili daha advanced seviyede, daha ileri seviyede yardıma ihtiyaç olanlara o hizmetinizi sunmanız gerekiyor. İş dünyası için de bu böyledir. Uzmanlıklarınızın üzerine yoğunlaşın. Ya ben zaten uzmanım kardeşim, iş yerinde hocam sen söylüyorsun ama iş yerinde zaten vazgeçilmezim demeyin. Daha da vazgeçilmez olmak için o konuda daha da uzmanlaşın. Çünkü kriz anında hiç kimsenin vazgeçilmez olduğunu öğrenmeyin. <laughs> Yani ben size onu söyleyeyim. Yahya da buradan gülüyor arkada. Arkada Yahya var şu anda, çekiyor. Yahya nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. İyiyim. Siz nasılsınız?
<laughs> İyiyim ben de.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Yahya arkadan kıs kıs gülüyor. Beni de kovacaklar mı acaba diye. Yahya senin uzmanlığın var mı?
Var hocam.
Var. Bir şeyler yapıyoruz. Ama daha da derinleştireceksin. Aslında konu o.
Evet.
Yani biz biraz daha derinleştirmeyle ilgileniyoruz yani. Evet, hepimiz daha da derinleşmek zorundayız işlerimizle ilgili. Biz de daha fazla derinleşmek zorundayız. Eskiden YouTube'da çalışıyorduk mesela. YouTube videosu çekiyorduk. Daha çok kişiye ulaşıyorduk. Şimdi herkes YouTube videosu çekiyor. O zaman biz daha farklı çekmemiz lazım. Daha çok derinleşmemiz lazım. Size daha çok fayda sağlamamız lazım. Bir de bunu da bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Açıkçası dediğim gibi krizler geliyor. Bunlara hazırlık yap. Bu bir savaş gibi düşünün. Savaşta elinizin altında her şey hazır olur. Öyle düşünüyorum açıkçası. Hazırlık için de en azından bu tarz videolardan da faydalanın. Mutlaka kanala abonesinizdir zaten ama abone olmayan varsa olsun. Bunu rica ediyorum. Artık bu YouTube denizinde de ne diyorsun Yahya? Çok var değil mi?
Tabii hocam.
Ya bir daha beni göremeyebilirsiniz yani. Hani buraya kadar gelen varsa videoyu izleyen, hani kanala abone olup o bildirimleri açmazlarsa değil mi?
Tabii ki.
YouTube karşınıza, eskiden slime videoları vardı. Şimdi ne çekiyorlar? Yine YouTube'da değişik videolar.
Oyun videoları var artık hocam.
Oyun videolar var. Görüyorum ben. Öyle değişik oyunlu şamata kanalları var. Ya şamata kanalı çeksem daha iyi çekerim. <laughs> Yani beni tanısanız. <laughs> Ya şamata kanalını daha iyi çekeriz. Bizim ekip de çok şamata ama artık bizden geçti mi diyeyim yani bir yerden sonra. Belki böyle çok milyonluk olursak şamata ekibi de belki YouTube'a yok ya. Bize olmaz o. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yeni videolarla görüşmeye devam edeceğiz. Ne kadar çok yorum yaparsanız çok mutlu oluyorum. Ya izliyorlar falan diyorum. Kanalımız da aslında abone sayımız da gerçekten sağ olun iyiye gidiyor. Her zaman daha hep iyiye gitti. Ya ben video çekmezken bile sürekli abone geliyordu. Anlattıklarımızla ilgili birbirimize faydalı olacağız. Ben bildiklerimi anlatıyorum. Bana ekstra bir maliyet yok. Çalışıyorum, zevk alıyorum. Kendim için çalışıyorum ben. Kendim için öğreniyorum. Böyle bir insanım. Yıllardan beri okuyorum. Ben de başkalarından öğreniyorum. Hani bu bilgiler bana ait bilgiler değil. Biz de öğrendiklerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bunu da böyle söylemiş olayım. Yine bir sorunuz olursa aşağıya mutlaka yazıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Özlemişim gerçekten. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.